Merhaba, Fibonacci teknik analiz araçları kullanımının dokuzuncu videosundayız. Sırada FIBONACCI çemberleri var. Bu sondan ikinci video, onuncu videoyla Fibonacci serisinde bitirmiş olacağız. Fibonacci çemberleri ile ilgili ilk vermek istediğim bilgi, Fibonacci yaylarında yaşadığımız ölçeklendirme sorunu çemberlerde yok. Fibonacci yaylarında biliyorsunuz ölçek değiştikçe oradaki çizgilerin yeri de değişiyordu. Fakat çemberlerde böyle bir sorunla karşılaşmayacağız ve bu da daha mantıklı sonuçlar elde etmemize yarayacak. Fibonacci teknik analiz araçlarının birçoğu çeşitli platformlarda var. Fakat Fibonacci çemberleri çok az platformda var. Bunlardan bir tanesi TradingView. Fibonacci çemberlerinin az platformda olmasının sonucu olarak da bunlarla ilgili yeterli sayıda kaynak yok. Hatta YouTube'da hiçbir video yok diyebilirim kullanımıyla alakalı. TradingView'da uygulamaları var, örnekler var, yabancıların paylaştığı bazı çalışmalar var. Fakat görebildiğim kadarıyla çok yanlış çizimler, çok hatalı, A'dan Z'ye hatalı çizimler ve paylaşımlar var. Çok riayet etmemeye çalışın, yabancılar diye, yabancı biliyordur diye düşünmeyin. Fibonacci yayları, pardon yayları diyorum, Fibonacci çemberleriyle ilgili TradingView'un kendi ansiklopedisi TradingView Wiki'de kısa bir bilgi var. Burada TradingView Wiki'ye girince Fib yazdığınızda Fibonacci teknik analiz araçlarının bazıları ile ilgili bilgiler bulabileceksiniz. Hepsi yok, onu baştan söyleyelim. Sanırım bu circle'lar, yani çemberler TradingView'a özel olduğu için biraz da onun için herhalde anlatmışlar. Ama bu bilgi pek yeterli bir bilgi değil açıkçası. Zaten çok bilinen şeyler ve kısa kısa işte ayarlarla ilgili bilgiler veriyorlar. İngilizce ile ilgili sıkıntısı olmayan arkadaşlar buradan da faydalanabilir, bilginiz olsun. Şimdi çemberlerin nasıl kullanıldığı ile ilgili bilgiler vermeye çalışalım ve bazı ufak tefek size ipuçları vereceğim daha kolay kullanım açısından. Bitcoin grafiğiyle başlayacağım. Çeşitli platformların, pardon, çeşitli borsaların grafiklerinden örnekler vermeye çalışacağım herkesin ortak ilgi alanı olsun diye. Ama zaten olay net, fiyatla alakalı. Şimdi biz burada Fibonacci çemberleri buradaki dirgen işaretine, çatal gibi gözüken dirgen işaretine bastığımızda aşağıda göreceksiniz Fibonacci çemberlerini. Fibonacci çemberlerinin çizimi aslında klasik. Yani biz diğer önceki videolardan takip ettiyseniz teknik analiz araçlarının kullanımında Fibonacci'nin spesifik bir dipten tepeye veya belli bir tepeden dönüşün başladığı dibe biz bunları çiziyoruz. Buradaki ana nokta da bu. Yani belli bir tepeden belli bir dibe, bakın tepe ve dip. Burada dönüş başlamış. Yani şu grafiğin devamını kestiğinizi düşünün. Yani şöyle sürükleyelim. Bunu seçmiş olduk. Bir kapatalım. Grafiği şurada kestiğinizi düşünün. Biraz büyütelim.
Evet. Tamam. Şimdi fiyat buradan döndü. on dokuz bin sekiz yüzlerden yirmi bin civarından. Bakın burada bir dip yaptı. İşte beş bin dokuz yüzlü gibi bir rakamda ve sonra yükselmeye başladı. İşte biz burada dönüşü yakaladığımızı düşünerek Fibonacci'nin ilk noktasını, tepe noktasını, bu sonra devam eden dip noktasını da bu seçebiliriz. Bu eğer devam etseydi hareket, son nokta şöyle diyelim. Son nokta hala buradasınız. Bilmiyorsunuz dönüş yapılıp yapılmayacağını. Buradaki tepeden buradaki dibe çizmek çok anlamlı olmazdı. Yani Fibonacci'de biz tepe ve dip olduğuna ikna olduktan sonra işlemi başlatıyoruz açıkçası. Şimdi evet, çizimiyle başlayalım çemberin. Mıknatıs modu açık. Bakın buradaki mıknatıs modu çok işimize yarıyor. İlk noktayı siz belirliyorsunuz. Zirvedeki noktayı belirledim. Hemen buradaki dönüş dip noktasına mıknatıs modu zaten orayı kapı, hemen kaptı. Ve FIBONACCI çemberimizi çizdik. FIBONACCI çemberi TradingView'daki tanımı da aynı. Bize olası destek ve direnç noktalarını, fiyatın kırılım noktalarını vermeye çalışan bir teknik analiz aracı. FIBONACCI çemberinde bu her halka belli FIBONACCI oranlarıyla hesaplanmış, ona göre çizilmiş. Ve biz bu çemberde şunu görüyoruz. Halkaların olduğu yer genelde destek ve direnç noktaları. Ve buralardaki kırılımlar önemli. Yani fiyatların dönüm noktası da olabiliyor. Yani oraya kadar işte yükselirken sonra bakın buradan sonra düşmeye başlamış. Yani burası direnç göstermiş ve düşmeye başlamış. Veya işte buraya kadar düşerken şurada ufak bir tepki vermiş kırıldıktan sonra. Yani böyle bir dönüm ilk bakış açısı dönüm noktası olarak düşünebilir veya böyle bir yükselişe başladığı anı göstermiş gibi düşünelim. Ama asıl gösterdiği, yani böyle bir kullanımı da var, onu da söyleyelim. Ama asıl gösterdiği destek ve dirençler. Fakat ufak bir kopya vermek istiyorum. Destek ve dirençler bu şekilde çok büyük marjlı, yani arada çok büyük fiyat farkı olan veya uzun vadeli olan işlemlerde çok iyi çalışmıyor. Yani daha şöyle kısa vadeli, mesela burası olabilir, şöyle bir bölüm olabilir veya ne bileyim yakın bir zamanda bir şeyler yapmaya çalışalım. Şu an günlük grafikteyiz. Ha, onu da söyleyeyim. Mesela şu anda biz günlük grafikteyiz. Bunu dört saatlik grafiğe alsanız da grafik anlamlı oluyor. Yani bozulmuyor grafik. Belki bir iki, bakın burada biraz yaklaşınca göstereyim. Bazen bir iki bar kayabiliyor. Yani o da ufak kaymalar söz konusu oluyor. Onun ince ayarını açtıktan sonra yapabilirsiniz. Mesela burada da sanırım bir bar yana kaymış ama seviye aynı seviye, çok önemli değil. O yüzden Bunu daha uzun bir zaman vadesinde çizip kısa zaman vadelerinde de aynı şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani şart değil tek bir grafikte tek bir vadede çizmek. Bozulmuyor grafik, onu baştan söyleyelim çünkü bazılarında bozuluyordu biliyorsunuz. Şimdi ne dedik az önce? Tekrar günlüğe geri dönmek istiyorum. Ve bu yayımızı kapatalım. Daha farklı bir örnek daha vermek istiyorum. Ne dedim? Marjın çok büyük olmasını istemiyorum. Yani küçük, ufak bir marj yakalamak istiyorum. Ufak bir marjdaki hareketi tespit etmek istiyorum aslında. Mesela şurasını bir deneyelim. Burayı bir deneyelim. Şuradaki bakın tep dipten buradaki en yüksek noktayı sanırım bu yakalamış olmak istiyorum. Şimdi bu günlük grafik çok anlamlı olmayabilir. dört saatlik, hatta saatliğe göre bile bakabiliriz bunda. İnce ayarını yapalım. Evet, şurası. Gördüğü zirve gibi düşünelim. Yoksa burası mı daha? Evet, burası sanırım. Şimdi bakın, daha yatay bir yol izlerseniz, yani marj az olursa, şöyle tam olacak galiba, evet. Büyük olan bu mu, bu mu? Hangi seviye daha büyük? Bakalım. Mıknatıs yakalasın. Galiba bu güzel. Evet, bakın. Böyle daha yatay, yani yataya yakın, arada az marj olan daireler çizerseniz, çemberler çizerseniz bu daha anlamlı olabiliyor. Yani bakın buradan sonra bir düşüş başlamış. Şu nokta olsaydı eğer destek olabilecekti. Burası bir sonraki bir alt çember, yani daha geniş halka, aşağıdaki çember bir sonraki adımda ne oluyor? Destek noktası oluyor. Bakın destek noktası burada çalışmış. Sonra bir sonraki çembere gelmiş. Burayı deneyebilirdi. Eğer gelseydi buralardan dönmesini ta-, e, tahmin edebilirdik. Ama şimdi yavaş yavaş buraya geliyor. Bakalım burada ne olacak? Yani yana doğru kırdığında sonra bir hareket başlayabiliyor. Önce bir destek olarak çalışıyor. Örnek yakalayabilirsem göstereceğim. Sonra bu nokta eğer yukarı doğru hareket varsa burası tekrar direnç olabiliyor ve oradan tekrar geri dönebiliyor. Bir örnekte BIST'ten verelim. Türk Hava Yolları günlük grafiğindeyiz. Bu arada bir şeyi belirtmek istiyorum sizlere. Ben çok fazla kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. Volume Based Colored Bars, yani hacim bazlı renkli barlar. Bu indikatör bize hareketin, yani ben hacim indikatörünü genelde aşağıda kullanmıyorum bile bu varken. Çünkü iki durum var. Yükselişlerde üç renk, düşüşlerde üç renk olarak size mumları boyuyor. Eğer düşüşte çok hacim varsa, belli bir oranın üzerindeyse, yirmi bir günlük ortalamanın yüzde elli üzerindeyse Bakın burada çok koyu renk barlar oluyor. Yani bu hacimle desteklenmiş bir düşüş anlamına geliyor. Koyu renk yeşil bar da hacimle desteklenmiş bir yükseliş anlamında oluyor. Başka ne var? En açık renk yeşil, yani maviye yakın çiyan dediğimiz renk, bu yükseliş hacimle desteklenmemiş. Zaten bir sonrakinde de bir durulmuş bakın. Bu orta, yani e, bu normal bir yükseliş olarak hacimle ne desteklenmiş ne desteklenmemiş. Hacim burada normal anlamında. Bu hacimle desteklenmiş bir yükseliş. Bakın düşüşlerde de aynı şekilde, düşüşte de üç renk var. Turuncu en zayıf hacimli olan. Bir sonraki kırmızı normal hacimli, olması gereken kadar diyelim, ortalamaya yakın diyelim. Koyu kırmızı da burada bakın bayağı hacimli bir düşüş anlamına geliyor. Bu neredeyse her grafiğimde mutlaka sabit olarak duran bir indikatör benim. Sizlere de tavsiye ederim kullanmanızı. Rahat oluyor. Hemen insan bir süre sonra alışınca artık hemen gözü hacimle desteklendi, desteklenmedi ona bakabiliyorsunuz. Evet, hemen uzatmayalım, grafiğe geçelim. Mesela bakın Türk Hava Yolları'nın buradan başlayan ve ta burada biten bir hareketi var. Ama bunu çizersem çok büyük halkalar üretecek çemberim ve çok mantıklı, anlamlı bir Fibonacci çemberi olmayacak. Ama uzun vadeli bir beklenti olur. Uzun vadeli hareketlerin göstergesi olabilir. Öyle düşünelim. O yüzden daha kısa bir hareketi yapmayı deneyeceğim ben. Oh, yine bunu ben açık unuttum. Evet. Ne olabilir? Yani şuradan başlayıp burası mesela bir deneyelim. Mıknatıs modum açık. Fibonacci çemberine bastım. İlk bu noktayı seçiyorum. İkinci, bakın dipten başladık. Şuradaki dönüşü dikkate alacağım. Tepe olarak gördüğüm nokta burası. Bakalım buradan sonra indikatörümüz, daha doğrusu çizim aracımız çalışmış mı bir analiz edelim. Evet. Devamında bu dönüşün burada bir ufak dirençle karşılaşmış. Hafif aşağıya bükmüş. Bakın yayla birlikte çalışmış. Burayı kırmış. Buradaki direnç oluyor çünkü bir sonraki engel. Kırmış ama sonrasında ondan onay almış ve orası destek olarak çalışmış. Yükseliş devam etmiş. Bakın bir sonraki yay, Fibonacci'nin çemberinin bir sonraki halkası yine bir direnç olarak çalışmış. Oradan sonra inmiş, desteklemiş, yataya sarmış. Yani ve genelde buralardan sonra bir değişik, yani hacimde veya hacimde demeyelim de fiyatta bir değişim, bir kırılım genelde oluyor. Yani hepsi olacak, daima olacak diye bir kaide asla yok. Bunu lütfen dikkat edelim. Mesela bakalım biraz daha daraltsaydık ne olabilirdi?
Evet, bu dipten bakalım, deneyelim. Yine aynı şey olacak mı? Evet, bakın mesela buradan şu dönüşü gördüğümde, şu dipten hareketin başladığı ve bittiği noktalara çektiğimde burada bir birikim, burada bir birikim, burada bakın çok güzel bir direnç olarak karşımıza çıkmış. Sonra direnci kırmış, bir, bir üsttekinde yine birikmiş. Yani bunu dört saatlik grafiğe mesela aktarsanız daha e, bu noktalar dikkat çekici olabilir. Bakın bahsettiğim az önceki nokta. Dediğim gibi yani çok fazla marjda, arada çok fazla fark varken çizmemeye çalışın bunları. İkinci dikkat edilmesi gereken nokta da tabii ki bu çizerken, çizim yaparken spesifik bir dip tepe veya tepe dip noktaları belirlemeniz sizin avantajınız olacaktır. Yani rastgele noktalar seçmeyin lütfen. Önemli bu. Evet, Brent petrol grafiğindeyiz. Bir tane de F X örneği vermek istiyorum. Yani bakın bu F X, kripto ya da BIST fark etmez. Hepsinde çalışabilen, hepsi için kullanılabilen bir teknik analiz aracı. Önemli orada olan burada nasıl kullanmayı bilmeniz, yani fiyat hareketlerini düzgün takip etmeniz. Mesela bakın şu dipten bu tepeye çizilebilir. Ama ben biraz daha, yani az önce size bahsettiğim şeyi yapmak istiyorum. Daha böyle net demeyeyim de daha yakın, marjı az olan, böyle daha kısa vadeli bir işlem gibi düşünün yaptığımı. Şuradaki tepeden burada gördüğüm en dip noktaya, sanki buradan fiyatın döndüğünü varsayalım. Sanki öyle bir görünüm var. Hatta bunu dört saatlik grafiğe geçelim. Biraz daha fazla barımız olsun ve daha net görebilelim olayı. Bakın diyorum ya, bir iki bar kayabiliyor. İnce ayarını yapmanız lazım. Tek farkı o, yoksa çok önemli bir handikap yok. Bakalım buradan buraya çizdik. Hareketin buradan dönüş yaptığını varsayarsak ne olabilir diye düşünüyoruz. Evet, burada bu noktadan dönüş geldi. Sonra tekrar nereye döndü? Aşağıya yönünü kırdı ve buranın destek olmasını bekleriz. Yukarıya doğru hareket etseydi burada bir dirençle karşılaşacağını düşünüyorduk. Ama bu nokta bakın çemberin yeni halkası bize önemli bir destek sundu ve onunla birlikte ilerledi. Sonra bu desteği kırdıktan sonra bu nokta bakın görebiliriz galiba. Evet, bu nokta direnç olarak bu sefer çalıştı. Şimdi muhtemel senaryolar neler Brent'te? Eğer yükselirse, devam ederse, burası yukarıya yönlü hareket ederse bir direnç olarak çalışabilir. Tam tersi aşağıya yönlü hareketlerde de şuralara geldiğinde de burası bir destek olarak çalışabilir. Kırıldıktan sonra da hareketin sertleşmesini bekleyebiliriz. Yani işin özeti şu: biz yine her Fibonacci'de olduğumuz gibi belli bir dipten belli bir tepeye bunu çiziyoruz.
Ve bunların uyumlu olması, devamında birkaç tane uyumlu olması iyi çizdiğinizin kanıtıdır da. İkinci önemli nokta da büyük marjlarda çizmemeye çalışın. Daha kısa vadeli analizler, daha efektif analizler için. Çünkü o zaman e, sanki bir elips gibi oluyor. Yani kenarlardan basıp yukarısı ve aşağısı daha dar e, bir şekil elde ediyorsunuz. O zaman bu çemberlerin alt kısımları destek ve direnç olarak çok net gözükmüyor. Daha kısa vadeli marjlarda, yani daha e, ufak yükseklik farkı olan, fiyattaki yükseklik farkı olan yerlerde denemenizi dip ve tepeleri birleştirirken e, önemli, dikkat etmenizi e, tavsiye ediyorum. Özetlersek iki şey yaptık. Bir, destek direnç bölgeleri belirliyor. Yani böyle bir ihtimal olduğunu söylüyoruz. İkincisi de o noktalarda kırılım olursa kırılımlardan sonra fiyatın yönünün dönebileceği ihtimali var. Yani ikisini de değerlendiriyoruz. Fibonacci çemberleri için anlatacaklarım bu kadar. onuncu ve son videomuz Fibonacci takozları hakkında olacak. Yine çok fazla platformda yok ve e, kullanımı anlatılmamış, yani ben bulamadım en azından. Ama belli, takoz formasyonu belli ve Fibonacci belli. Nasıl çalışacağını hazırlar hazırlamaz sizlerle paylaşacağım. Sevgiler.